Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Oğlak Burcu için haftalık bakımımızda devam ediyoruz. Bakalım haftanızda neler var? Niyetlendiyseniz sizler için yorumumuzu yapmaya başlayalım. Dışarıdaki bir görüntüden bahsedeceğim. Çok istenilen bir amaç var gibi, yani bir amacınız var. Ve e, sanki o amacınıza doğru yavaş yavaş ilerliyor gibisiniz. Ama böyle bir sis perdesi var. Yani aralanamayan bir şey, öğrenilemeyen bir şey. Tam anlamıyla böyle e, netlik sunmayan bir olayınız olabilir. Onun için böyle yatar vaziyette çıkmanız, birazcık düşünceli olmanız, birazcık yorgun olmanız anlamına da geliyor. Hani böyle bir e, dışarıda bir döngü var. Hani çok çalışmayla gelen bir yorgunluk olabilir. Bazı hastalıklarla uğraşıyor olabilirsiniz. Bilemiyorum. O sis perdesi henüz aralanmamış ama hafta itibariyle ben o işte çok düşüncede kaldığınız bir olayın sonuca vardırılacağını düşünüyorum. Eğer bir kişiyle alakalı bir durumsa Ç, E, K harfi geldi. Bir yerle bağlantı da olabilir. Bilemiyorum. O konunuzla ilgili o sis perdesi kalkacak diye düşünüyorum. Şimdi şöyle iç ortamına göz atalım. Düşüncede kaldığınız bir durumdasınız. Bir çemberin içinde olarak çıktınız. Görebiliyor musunuz? Aşağıda ayağınızı bağlayan bir çember var. Demek ki bazı şeyler halen halledilememiş. Ya da işte bir çemberin içinde olmak, o çemberden çıkamamak, bir engelinizin olması, ayak bağı olan kimseler veya işte bir projenin onaylanmamasından dolayı böyle bir olduğunuz yerde bir çakılıp kalmanız var. Görebiliyor musunuz? Yani taze bir başlangıç yapmak istiyor olabilirsin, bir şeyleri yenilemek istiyor olabilirsin. Çokça görüşmeleriniz var. Ama burada kalmak, bu enerjiyi kıramama söz konusu. Görebiliyor musunuz? Şurada bir çember içerisinde çıktınız. Hatta yılan şeklinde bir çember. Yani tabii bazı görüşmeler yapılmış olabilir iş kariyer adına. Burada değerlendirmeye alınmamış olabilirsiniz. Ee, ama işte o etkiyi kırmaya çalışacaksınız. Bilemiyorum. Sonradan belki değerinizin anlaşılacağı, belki işte o iş için yatkınlığınızın anlaşılacağı bir hafta olabilir. Başınıza kısmetler konmuş. Bunlar e, duygusal anlamda da olabilir. İki tane balığınız var sırtınıza yapışılı. Yani e, burada miras konularınız gibi konular ya da işte beklenmeyen bir yerden bir paranızın gelmesi gibi bir durum söz konusu. İki kişi görebiliyor musunuz? Bir konuşma e, evresine geçmiş artık. Dengelenen bir durum var. Duygusal dünyanızla alakalı bir süreç olabilir. Geçici şeylere çok böyle takılı kalıyor olabilirsiniz. Dipte olan bir görüntü var. Ee, yine o ayağınıza e, takılı çemberden bahsedeceğim. Sanki orada işte takılı kaldığınız şeyler ya da çıkamadığınız, hapsolduğunuz duygular, düşünceler olabilir. Onların etkisini hafta itibariyle ben kıracağınızı düşünüyorum. Duygusal bütünlüğünüz sağlanmış artık.
İki kişi bir projedeyseniz, iki kişilik bir e, hani duygusal bir dünya da olabilir, ilişkisel bir hayat da olabilir. Böyle taçlanan bir görüntü var. Ee, özellikle barışma noktasında planladığınız bir şeyler varsa bir kişiyle husumetliyseniz o husumet geçecek diye düşünüyorum. Barış çubukları iki kişi tarafından uzatılmış şekilde çıktı. Sonradan böyle yollarınız açılmış. Görebiliyor musunuz? O konuşmalardan, o görüşmelerden, o geçici sıkıntılardan sonra yollarınız hep açılmış. O çemberin içerisinden çıkmış olarak e, göründünüz. <clears throat> Birazcık e, şimdi şöyle bir genel olarak baktığım zaman e, yalnızlığın getirdiği bazı yükler olabilir. Bazı konularda yüzeysel e, görüşmeler ya da yüzeysel e, böyle tam içine girilememiş gibi diyeyim bir olayın. Yani belki bir ilişki, belki bir iş, bilemiyorum. Yüzeysel kalmış bir şeyler. Netleşemediğin için de birazcık kendini e, olumsuz duygularda hissediyor olabilirsin. Ondan çıkacağınıza yoracağız. O çemberin etkisini çok kısa sürede kıracak gibi çıktınız. Alt tabağımıza bakalım. Niyetinizi tutun. Şöyle bir süzdürelim. Evet, süzdürüyorum. Niyetler tutulsun. <clears throat> Çok güzel bir akış var burada. Görebiliyor musunuz? Enerjiniz tam olarak çıktı. Moral motive olarak kendinizi düşük hissediyorsanız, birazcık değişik duygulardaysanız o duygularınız normal bir düzeye ulaşacak gibi. Burada Y, S, A, R harfi bir de üç rakamı çıktı. E, parasal anlamda kendinizi güvende hissedeceğiniz bir hafta diye düşündüm. Dış ortamınız temizlenmiş şekilde çıktı. Ve yeni ilişkiler kurulacak. Özellikle iş bağlantılı diye düşündüm. Parasal amaçla yaptığınız bir şeyler olabilir. Yeni bağlantılar doğmuş gibi. Ve önünüze düşen bir kısmet var. Ee, bu kısmeti alacağınızı düşünüyorum. Bunun yine ben maddi olduğunu düşündüm. Ee, bir takım hayal kırıklıkları yaşıyor olabilirsin. Bir yerde böyle yine tek başınıza çıktınız. Ee, bir takım hayal kırıklıkları yaşanıyor olabilir. Bilemiyorum. Ya da işte e, ayağınıza gelen bir kısmet dedik ya. Daha öncesinde olan bir şey de var gibi biraz geride çıktığı için çevirdiğim zaman o zaman bir şeylerin yitirilmesi, bir şeylerin kaybı sizi üzmüş olabilir. Ya da bir dostluğun zedelenmesi. Evet, sizler için şöyle tarot yorumu yapalım. Yani bozulan bir dostluk, bir arkadaşlık gibi bir durumunuz ya da iş durumunuzla alakalı bilemiyorum. Hayal kırıklığına uğratan her neyse size.
Eş ruhlardan da seçelim. Eril dişilden bir mesaj alalım sizler için. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin enerjisi için alalım. Şimdi sevgili dostlarım şöyle bir bakıyorum. Bir karanlığınız var gibi. Şöyle bir kılıçlanan bir insan çıktı. İşte bu hayal kırıklığıyla alakalı bir durum. Bazı şansların, fırsatların değerlendirilememesi. Aynı zamanda hani böyle bir zaman kaybına uğrayan bir işiniz var gibi. Ve burada işte ölmeyi bekleyen bir insan var. Demek ki bir üzüntü içerisinde olabilirsiniz. Bir takım şeylerin pişmanlığı, pişmanlığından bahsettik. Çünkü yapılan hatalar var. Alınan kararlar yanlış, yanlış olmuş olabilir daha öncesinde. Tecrübesizce hareketleriniz söz konusu olabilir. Sanki bundan dolayı sonuç kötü gelmiş gibi bir olayınızda. Ama şimdi Oğlak Burcu'nun kartı geldiği için söylüyorum. Burada işte tekrardan ayağa kalkmak, toparlanmak, güç kazanmak için bir savaşın, bir mücadelen var. Aynı zamanda bir şeylere böyle tutkuyla bağlanmanız. Ve o Hani şöyle bir şey de olabilir. Yani işiniz, kariyeriniz adına böyle bir hırslanmanız da söz konusu olabilir. Bilemiyorum, yetenekleriniz ön plana çıkacak gibi. Biraz önce bir görüntüden bahsettim. Hatırlıyorsanız iki kişi arasında bir barış çubuğu var dedik. Birbirlerine uzatılan, böyle taçlanan bir görüntüden bahsettik. Bir başarı kazanacaksın ve kupalarınız kaldırılmış vaziyette çıktı. Görebiliyor musunuz? Ama işte bazı yıkımlar var mı? Var. Ani değişiklikler var mı? Var. Artık bu duygusal anlamda da olabilir. Farklı bir konunuzla alakalı da olabilir. Burada bir yıldırım kartı var. Görebiliyor musunuz? Ani bir değişim, şok etkili bir olay. Bilemiyorum. Ya da işte kötü etkilenimler söz konusu olabilir. Bir çemberden çıkamadığınızı söyledik. O çemberden hafta itibariyle inşallah çıkacaksınız. Yeni bir vizyon geldi. Başka yönde başka bir e, proje geliştirecek olabilirsin. Amaçlarına ulaşmak için. Bilemiyorum. Yeni bir vizyon geldiğine göre amaçlarınız, hedefleriniz iş kariyer noktasında değişecek de olabilir. Başka bir yöntem deneyecek olabilirsiniz. Evet, şimdi şurada kılıçların beşlisi geldi. Sen fedakar olanı bıçaklaya, bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Yani size kötülük yapan varsa, size haince davranan, dürüst olmayan insanlar varsa onlar sanki kendilerine zarar veriyor. Size aslında bir zarar e, veremeyecekler. Öyle söyleyelim. Hediye değişimi. Şimdi burada karşılıklı böyle bir durumunuz olabilir. İlişkisel yönlü veya işte sürpriz bir hediyenin gelmesi hafta itibariyle <clears throat> sizi memnun edecek. Eş ruhlardan karmik ruh eşi geldi. Partnerinizle aranızdaki ruh bağı karmik bir dinamikten geliyor. İlişkinizde var olan mevcut problemleri geçmiş yaşamlardan ve atalardan gelen karmaları şifalandırarak çözüme ulaştır. Kök sebepleri bulacaksın. <clears throat> Hayatındaki, yani bu ilişkinizdeki sorunların <clears throat> neden çıktığını e, ve nerede başladığını artık anlayacak, bilecek ve ona göre çözüm üretecek gibisiniz. Evet, eril dişinden seçmiştik. Kararsızım, ikilemlerim var şeklinde bir kart geldi. Birazcık kendini maskeleyen bir insan var gibi karşınızda. Bilemiyorum, sanki mesafece, böyle mesafeli bir tavrı söz konusu olabilir. Bazı ikilemleri var. Kararsız olduğuna dair böyle bir kart çıktı. Ama iki kişi de tutkulu olarak çıktı. İki kişinin de arzuları var, tutkuları var gibi bir durum çıktı. Biraz karanlık yaşayacak olabilirsiniz. Sonra barışa dair bir kart gelmesi artık gündeminizin bu kişiyle tamamıyla değişeceği anlamını taşıyor. Yani bir küslük, kırgınlık varsa ona dair tekrardan bir toparlanma sürecine geçeceksiniz sevgili dostlar. Sizler için yorumumuzu yaptık. Neşeli, keyifli, sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.